Duruyor yere. Allah. Memurum iyi misiniz memurum? Memurum.
Dostum sen nasıl polissin?
Normal polisim.
Passatlı polissin, çeksen aracı bakayım bir.
Nasıl anlamadım?
Ha, tamam, Allah'a emanet.
Anlamadım.
Passatsınız da sahte polis sandım, yanlış anlamayın. Sesten tanıdım can komiserim.
Heh, bak ne güzel tanıyorsun. Keşif yapıyorum.
Allah razı olsun.
Bizim polisleri denetleyeceğim şimdi.
Ha, valla ben de sandım, yalandan yalan polis sandım biliyor musunuz? Hemen ihbar atacaktım.
İstiyorsan deneyelim. İn aşağı.
Estağfurullah estağfurullah.
Ben seni karakola götüreyim.
Ses, ya.
Tamam hadi bakalım.
Görüşürüz.
Hadi eyvallah.
Hoş bulduk.
Şahit Hoca hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Dostum.
Aracından iniş sağla.
Başarılı kaçtık bence bu sefer. Ne diyorsunuz?
Kıştırma.
Ateşkes.
Sağ çek, beklemede kal pasta.
Sağa çak, beklemede kal Passat.
Passat aracından iniş sağla.
Git amına koyayım bile. Allah Allah. Çok kötü donuyor ya. Oo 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 oo. Güzel kaçtık bence. Yani ama sıkmaları hoştu. Beğendim. Ya bu trafikleri yapıyor bu işi ya. Asayiş deneyim diyeceğim. Şimdi trafik takılacak peşime. O yüzden deneyemiyorum da. Benim şeyim açık mı? Telsizim açık.
48-66'dan 48-34'e. Müdürüm attım sana. 48-66'dan merkeze.
Herkes dinlemede.
Kıdemlim şimdi Kalender ailesinin galiba patronu geldi. Karakol önündeyiz. Sizden hesap sorar gibi sorular soruyorlar. İntikal eder misiniz karakol önüne?
Tamam gönderin gitsin. Hesap sormaya mı gelmişler buraya?
Emlakın neden basıldığını soruyorlar.
Ya gereken kişilerle konuşsunlar. Kayıt izlendi, gönder gitsin onları. Muhatapları biz değiliz arkadaşlar.
Anlaşıldı anahtar.
A5 son ihbara intikal ediyor.
Tele takıldı. <laughs> Ben bir gözümü kapatıp açmam lazım ya.
Beyefendi sağa çeker misiniz?
Aktif kovalamaca başlangıcı. Siyah bir araç, markasını tam göremedim.
45-73'e. 45-73 komiserim, hatta mısınız? Kamil komiserim. 48-46 Kamil komiserime bir seslenin ya.
Şu an 48-46 anons takip. Şimdi telsize geri dönüş sağlıyor.
573 dinlemede.
Komiserim bu getirdiğimiz şahısların kamusu 145.
Anons takip. İnisiyatif uygulamayın arkadaşlar.
Anlaşıldı anons takip.
Devam ediyoruz. Olması gerekiyor ya. Hadi ya.
Çek sağa.
Sağ çek, beklemede kal Passat. Passat sağ çek.
İnşallah olmaz.
Sağa çek bekle.
Bir navigasyonunuza bakın be çocuklar. Ha, ne diyorsunuz? Bir navigasyonunuza bakın be çocuklar. He güllerim, he canımın içleri.
Ellerim kelepçeli. Ellerim kelepçeli.
Birbirlerinden haberleri yok.
48-45'ten alttaki operatöre.
Merkez dinlemede.
Efendim devriye yetkili mevcutlar.
Beklemede kal yaşa.
Tamam.
287'den Kuzey Komiserim.
Dinlemedeyim.
Trafik cezası var ama gelebilir misiniz?
Kod sağla.
48 48'e. 48 48 hatta mısın?
Arda kod sağlar mısın? Gelirim yanınıza.
Merkezden A3'e.
A3 dinlemede.
Karakola dönüp bir arkadaşınız daha var. Onu da alır mısınız yanınıza?
Anlaşıldı anons takip.
856 sene GPS'ini düzeltir misin sana zahmet?
Konuşan 48-48 merkez.
Anlaşıldı anons takip.
Merkez konuşan 48-48 boş kalan arkadaşı alır. A1 olarak.
Yok, seslendim cevap vermediniz. Başkası alacak. A5 ivedi bir şekilde durum raporu ver oradan. Şu an merkez.
A5'ten merkeze şu anda bir göz durumu yaşıyoruz da.
Anlaşıldı anons takip.
Güzel kaçıyoruz arkadaşlar bence, sizce? Ekibimizi deniyoruz. Genelde trafik. Bana saran şu an trafik mesela ama deniyoruz. Abi GPS'i hiç mi görmüyorlar? Ben çok merak ediyorum ya.
A3'ten merkeze. Şu anda karakoldayız. Kimi alacağız?
Geldim efendim.
48-45 A3 olarak gir GPS'ini sen de.
Anons takip.
Umut müdür mü bu?
Bu mu?
Bu. Al teker.
Güzel uçtu. <laughs> Sıkıştırdı be.
Araçtan iniş sağla dostum.
Ya.
Beceriksizsiniz oğlum.
Komiserim yine mi siz?
Ya komiserim.
Yemin ederim beceriksizsiniz.
Sabahtan beri.
8 kere kovaladınız.
Komiserim yemin ederim Corolla dönmüyor, dönmüyor.
Komiserim arabanız çok hızlı ya.
Corolla dönmüyor komiserim. Yemin ederim dönmüyor. Vallahi billahi dönmüyor ya.
Baygınlık geçirmeyin komiserim.
Dönen bir araç alın arkadaşlar.
Yok komiserim, bu Corolla yakalayamaz zaten, diğerleri hiç yakalayamaz ki bu aracı.
Değil mi?
BMW devam et. Uzak.
Komiserim en hızlı araba Corolla. Bunun da frenleriyle dönüşleri çok kötü.
Ki
Tamam mı?
Fiat
bir de Passat'ın manevrası çok iyi. Siz çok iyi dönüyorsunuz.
Sağa çekin aracı, bekleyelim.
Biz dönemiyoruz.
İstanbul Emniyet Genel Müdürlüğü konusu.
Öyle mi?
Sen hani o BMW'den daha iyi.
Benim götüm çıkıyor onu dönene kadar. <laughs>
Valla bizde sıkıntı var o zaman. Ya ben anlamıştım sizin <laughs> aldığınızı var ya, en sona bırakacaktım, pes edecektim.
uzaklaş uzaklaş.
Bak siz bir şey atlıyorsunuz arkadaşlar.
A4 konuşuyor, aktif kovalamaca başlangıcı Lamborghini.
Bu araçların navigasyonunda bizim GPS'lerimiz görünüyor ya.
Saat 00.
Kovalarken bir bakın bu araç kim, neci?
Destek talebiniz oldu mu?
Belki bizdendir. 2 oldu.
Ol. Kod bit.
Kusura bakmayın komiserim.
Haksız mıyım?
Yok haklısınız.
Yok, haksız mıyım?
Yok haklısınız.
Bak, ufak şey
Haklısınız haklısınız.
O durumda
atlıyorsunuz bak. Araçta
Komiserim sizi yakalamaya çalışırken farklı bir Passat'ı yakaladık.
ciddi mi diyor?
yemin ederim başka Passat'ı yakaladık, onu işlem yaptık.
Vallahi billahi. <laughs>
İyi ne güzel işte bak size şey yaptım.
O da suçluymuş.
Vallahi billahi komiserim.
Uzaklaş.
Bana ha, ha sıkmanız mı gerekiyor?
Güzel dostum. Uzaklaş. Neden duruyorsun?
A5 olarak son gelen kod 1'e intikal ettim.
Ney? Camını aç öyle konuş.
Bir saniye.
Hadi uzaklaşın arkadaşlar. Rica ediyorum.
Niçin sıktınız ki?
Uzaklaşmadığın için sıktım. Size uyarı geçiliyor ya.
Kim uyardı?
Ben uyardım ya beyefendi, uzaklaş dedim size.
Kılıç, Kılıç devam et Kılıç. Çakıcı'nın patron yardımcısı.
Beni ilgilendirmez. Kimin yardımcısı yardımcısı.
Bu arada bu araç BMW'den daha iyiymiş. Onu anladım.
Öyle mi?
Yemin ederim onu anladım. Bu daha iyiymiş BMW'den. Hayır, dönüşleriniz çok iyi.
Komiserim size bir şey söyleyeyim mi? Aynen. Sizin döndüğünüz yerde Kuzey 6 kere kaza yapıyor, benim bayılasım geliyor.
<laughs> Yok gözlerim de iyi.
Yemin ederim dedim Kuzey'e. Hani arabayı artık bana bırak. Bir de ben deneyeyim şu şansımı.
He.
Neyse ya.
Hadi bakalım. Hayırlısı olsun. En azından benim sayemde bir tane araç yakaladınız.
Evet Passat yakaladık bir tane.
Vallahi billahi komiserim.
Hadi bakalım.
Az önce gelen kılıcı yakaladık işte.
<laughs> İşte oydu, suçluydu. Yunus'tan kaçıyordu. Şans eseri 5 dakika bitmiş. Üçüncü yakalaması biz de ona sıktık, şans eseri yakaladık.
<laughs> Bir tane araç kovaladınız şeyin içine.
Ne?
Nereydi ora?
SS'in mi?
SS'in içine aynen.
Evet, siz de gördüm. Sizi orada fark ettim siz oldunuz.
Ben de sıktım durdurmak için arabayı.
Ama gördüm.
Baktım bana sıkıyorsunuz. Dedim kaç.
Ya çünkü 3 defa artık sizi gördüm. Bir de bize <laughs> beraber girmişsiniz.
<laughs> Ay, ay. Hem bizden kaçıyor hem bize yardım ediyor. Koca yürekli komiser.
GPS'iniz açık mıydı Can Başkomiserim?
Evet.
Ben bir dahaki o zaman bakarım.
Bende gözükmüyordu bu arada GPS'iniz.
Onu atlıyorsunuz bak. Onu atlamasanız aslında şey yapabilirsiniz. Gayet
Komiserim GPS'inize baktım. Can Bulut'unki açık, sizinki gözükmüyordu.
Ya şimdi ben bozmak istemedim.
açık benimki de.
Belki test ediyorsunuzdur diye.
Test ettim ama işte sıkıntı burada. Bu araçlar şu araçları yakalayamıyor.
Evet.
Çok ay, hızdan değil, manevrası çok iyi.
Eğer evet, bir de eğer içinde kullanan düzgün kullanıyorsa gerçekten yakalanmıyor.
Ya komiserim bu...
Böyle geri zekalı var mesela benim gibi, örnek veriyorum, kaza yapan eden. Onları yakalayabilirsiniz.
Estağfurullah.
Yo, siz yine iyi kullanıyorsunuz. Ayrıyetten bir de aracın manevrası güzel. İkisi de birleşince yakalaması
Manevrası evet. Yani Toyota'ya veya da diğer araçlara göre, gerçi BMW'ye göre bile çok iyi bunlar manevrası.
Ya komiserim bu Sivil Ege var ya,
BMW'ye göre çok iyi. Siz sağa sola çok iyi dönüyorsunuz.
Evet.
onun dönüşüyle freni bir hızı olsa bu arabanın yüzüne baktırmaz. Ben o arabayı kullandım bugün.
Olabilir.
Çok iyiydi. Bu araba hızlı, çok güzel ama ne dönüyor ne de fren yapabiliyor.
Çok ağır, çok ağır. Eşek gibi dönüyor ya. Yarım saatten önce dönüyor.
Siz şuradan bir dönüyorsunuz, biz fren basana kadar siz kayboluyorsunuz.
Evet. Bir de sürücüsü iyi ise hiç yakalanmıyor.
Öyle mi oldu?
Kovalamaca sonlandırıldı. Şahıslar
Ben ilk başta fark etmedim sizi.
Ama
Üçüncü de tarla başına bize gelince anladım siz olduğunuzu.
değil mi? Adamı ateş edince artık da anlayın artık dedim yani.
Ben de <laughs> evet baktım.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım, kolay gelsin.
Evet başkomiserim.
Her an karşınıza
Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler komiserim.
başka bir şekilde gelebilirim, haberiniz olsun.
Aman komiserim.
Tamamdır. Bu sefer arabayı bırakacağız komiserim.
Dikkatli olun bak. Bu birinci adım diyelim. İkinci adımda örnek veriyorum, kılık değiştiririm. Beni kimlikten tanımaya çalışın. Mesela yani.
<laughs> Tamam. Parmağınızı uzatırız tablete o zaman.
İpucu veriyorum, ona göre davranın.
Anlaşıldı başkomiserim.
Tamamdır.
Kendinize iyi bakın.
Hemen ayak numarasını alıyorsunuz yakaladığınız şahsın.
Tabii.
Anlaşıldı.
Tabii.
Ben sizinkini şimdiden alayım da.
Özellikle şunların yapması gerekiyor ama.
<laughs> Şimdi
<laughs>
<laughs> O zaman işimize yarar.
başkomiserim benim şu rozeti yeniler misiniz ya? Gel görmüşken.